Herkese merhaba. Budama videosu istenmişti. Onu çektim. Daha doğrusu çekeceğim şimdi. Biz bu bir yıl öncesinden tele tutsun diye ip bağlamıştı. Ama bunlar bir yıl sonra kesilmesi lazım. Yoksa deveye sıkıyor. Şöyle temizleyeyim. Bu tel hizasından şu aşağıda hiçbir tane çubuk kalmaması gerekiyor. Yoksa devenin kuvvetini bunlar alır. Üst taraftan verim alınmaz. Şöyle. Bunlar hep temizleniyor. Bir de genellikle devekte, yani asmada budama yaparken aşağıya doğru olan çubukları hiçbir zaman bırakmamamız gerekiyor. Şöyle göstereyim. Şu üst taraftaki erkek çubuk. Şu dişi çubuğu. Erkek çubuğu buradan alıp dişi çubuğa da iki tane göz bırakıp ucunu kesiyoruz. Daha sonra bir sene önce yatırılmış olanı buradan almamız gerekiyor. Bundan bir tane aldık, bu yeter. Şimdi bunu da dipten alalım. Şimdi aynı şekilde bunu da buradan yapacağız. Şu dişi çubuğumuz. Bu ikisini buradan dipten alıp bunu da iki göz bırakıp başını kesiyoruz. Tekrardan yine böyle. Her zaman gövdeye yakın olan, yani bir önceki seneden bırakılmış çubuğumuz bu. İki göz. Biri bu, biri bu. Alttan çıkan her zaman dişi oluyor. Yani üzüm bu veriyor. Bundan üzüm olmaz. Eğer ki yaprak isteriz derseniz erkek bırakılır. Aynı burada da var bir tane. Bu dişi, şu erkek. Erkeğe buradan alıp dişiye iki tane göz bırakıp başını kesiyoruz. Çok uzun olursa üzümlerin taneleri ufak olur. Hani bu cins için öyle oluyor. Genelde çok bırakmamak gerekiyor. Aynı burada da var yine. Bu dişi, bu erkek. Erkeğe buradan alıp dişiye de bir, bir de burada var iki. Şu göz ölü göz oluyor. Kör göz. Bunun yani yeşerip yeşermeyeceği belli olmuyor. Şu bir, bu da iki. Şöyle buradan kesiyoruz. Bu aşağı doğru bakıyor. Bunu hep dipten aynı şekilde bu da aşağıdan sürmüş. Sonra son çubuğa geldik. Genelde zaten bağı budamaya başladığımızda en alttan başlarız budamaya. Üste doğru çıkılır. Bunun da aynı şekilde erkeğini alıp dişisinden iki tane göz bırakıp kesiyoruz. Daha sonra böyle oluyor.
Bu da yeterli. Şunu da alalım buradan. İki tane bu tarafta kaldı duruma göre. Üç tane de bu, dört tane de bu tarafta var. Her birinden de ikişer tane çıkacağı için on beş yirmi tane çubuk oluyor. O da yeterli oluyor.